Merhaba arkadaşlar, pantolon üretimi modülümüze hoş geldiniz. İlk dersimizde patletli fermuar üretimi yapacağız. Ben size bir tane bitmiş ürün üzerinden önce tanıtım yapmak istiyorum. Patletli fermuar dediğimiz arkadaşlar etek ve pantolonlarda kullanılan bir fermuar çeşididir. Şu parçaya arkadaşlar patlet diyoruz. Bedeni rahatsız etmemesi için, ağı rahatsız etmemesi için fermuarın altına patlet parçası yerleştiriyoruz. İsmi buradan yola çıkıyor. Şimdi overlock'la başlayalım. Şöyle patlet parçamı hazırladım. 7 santim genişliğinde pantolonun patlet kısmının ve fermuar boyuna denk gelecek şekilde tela yapıştırdım içerisine. Katladım. Şimdi bu yüzüne overlock çekeceğim. Evet, patletimi hazırladım. Patletimi arkadaşlar, patletli kısmı fermuar pantolonun sağ kısmına denk gelecek şekilde yerleştireceğim. Fermuarı patlete dikeceğim. Fermuarın bel dikeceğim için, buraya kemer dikeceğim için bel kısmına buradan 1,2 santim kadar boşluk bırakıyorum. Bu şekilde dikişe hazır olması için iğneliyorum. Pratik olanlar iğnelemeden de dikebilirler tabii ki. Evet, patlet parçası arkadaşlar gördüğünüz gibi fermuarın altında destek bir parçadır. Şimdi pantolonlarımı aldım elime, pantolon parçalarımı. Görüyorsunuz bir tanesini regüle ettim. Yani patletini birazcık daralttım. Bu parçaya önce overlock'umu çekiyorum. Sonra patletli fermuarımı yerleştireceğim. İsterseniz regüle işlemini tam dikiş hizasından da yapabilirsiniz. Ben yine 1 santim bıraktım. Diğer parçamı overlock çekiyorum. Evet, overlocklarımı çektim. Farklı tekniklerle de yapabilirsiniz ama ben önce ağ dikişimi yapmayı tercih ediyorum. Siz isterseniz önce fermuar da dikebilirsiniz. Birkaç farklı teknik var. Ağ kısmını dikiyorum. Birleştirme dikişi yapacağım. Ön ağı fermuara kadar dikmiş olacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ağ kısmını pat kısmından birazcık yukarıya, 1 santim kadar yukarıya çıkarak birleştireceğim.
Evet, iğnelemiş olduğum fermuarı pat kısmına önce tutturuyorum. Bu tutturma dikişi arkadaşlar. Fermuarın dibinden dikmenize gerek yok. İsterseniz patleti fermuara çima çekerken üçünü bir de tutturabilirsiniz ama iğnelerim kaysın. Evet, fermuarımı tutturdum arkadaşlar. Şimdi hafif bir ütü yapacağım. Evet, kat yerlerimi ütüleyeceğim. Burada arkadaşlar 3,5 santimlik bir patımız var. Ütülüyorum. Ütülüyorum. Evet arkadaşlar, bakın uç uca geldiler şimdi dikiş hizasından. Yalnız biraz daha alta girmesi için 3 milim 4 milim daha fermuarımı dikeceğim regüleli kısmı ütülüyorum. Bu kaydırma ütüsünü yapmazsak fermuar kapanma kısmında sıkıntı olabilir. Evet. Şimdi arkadaşlar buraya yerleştiriyorum. Bakın çımasını çekeceğim. Üstünü kapattığımda fermuar alttan görünmeyecek. Evet arkadaşlar, çıma çekmek için ayağımı değiştiriyorum. Çima ayağıyla. Hafif itiyorum. Evet. Bu tarafa takıyorum. Bu taraftan çima çekeceğim için çima ayağımı yerleştirdim. Bakın burada çımayı çekeceğim ama A dikişimin hemen yarım santim altına kadar düşeceğim. Ucuca koyarsak güzel durmaz. Dikişin biraz daha aşağı düşmesi lazım. Bu arada size pantolon ve etek fermuarı arasındaki farktan bahsetmek istiyorum. Etek fermuarındaki dişliler arkadaşlar biraz daha küçüktür. Pantolon fermuarındakiler biraz daha büyüktür. Bir de pantolon fermuarında elcik kısmında kilit vardır. Böyle bastırdığınızda aşağıya doğru düşmemesi için kilitlenir fermuar. Alırken fermuarı sorarak alın lütfen. Pantolon fermuarı mı, etek fermuarı mı diye. Evet, şimdi üstten J dikişimi yapacağım.
Fermuarımı kapatıyorum. Üst üste iğneliyorum. Parçaları üst üste iğneledim. Bakın şimdi fermuarın bir kenarı boşta. Bu kenarı şuradaki patlet parçasına, pat parçasına dikeceğim. Yine sağlamlaştırmamı yapayım, açılmasın. Şimdi fermuarın sağ tarafına çima çektik. Sol tarafında pat parçasına tutturduk. Bu iğnelerimi çözmeden J dikişimi de çizeyim çizim şablonuyla. Buradaki arkadaşlar üstteki A görüntüsü için bir tane şablonumuz var. 3,5 santim, yaklaşık 3,5 santim genişliğinde çiziyoruz. Uç kısmında kavis veriyoruz. İsterseniz cetvelle de çizebilirsiniz ama J şablonu kullanırsanız, çizim şablonu kullanırsınız daha rahat olur. Şimdi geliyorum. Buradaki A dikişimin hemen 2 milim altına ucunu yerleştirdim. Çiziyorum. Burada da arkadaşlar bir çıtımız var. Onu da anlatacağım puntoriz için. Şimdi J dikişimi dikeceğim fakat buradaki patletimi dikmemem lazım. Eğer patleti dikersen fermuarı açamayız. Patleti geri kaldırıyorum. Bir iğne ile tutturuyorum. Şimdi üstten dikişle üst dikişimi bitireceğim. Bu arada ayağımı da değiştiriyorum hemen. Çim ayağımı bırakıp normal ayağımı takıyorum. Bu arkadaşlar süs dikişidir. Süs dikişi olduğu için isterseniz tek, isterseniz çift yapabilirsiniz. Biraz da ben bunu üçüncü ayar, üçüncü adım gibi açıyorum. Evet, buradaki parçaya tutturmuş olduk. Şimdi patletimi geri çeviriyorum. Patletimi şurada çıt kısmından tutturuyorum. Orada sağlamlaştırma dikişi gibi arkadaşlar ileri geri yaparak patleti tek bir noktadan tutturuyorum.
Bu arkadaşlar sağlamlaştırma işlemleri puntoriz diye de geçer. Biz tabi puntoriz için özel makinemiz olmadığı için sağlamlaştırma yapıyoruz. Evet arkadaşlar, fermuarımızı diktik. Bakın açıyorum. Patlet parçamız, çıma çektiğimiz kısım, fermuarın diğer parçası burada ve arka görünümü de bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir sonraki çalışmamıza geçebiliriz.